Fizikolik'e hoş geldiniz sevgili dostlar. Evet, herkese hayırlı günler, bol güneşler diliyoruz. Bastık. Heh. Şöyle geldi. Şöyle. Heh. Hayırlı günler arkadaşlar. Evet, burada güzel bir kardeşimizle karma sorular çözeceğiz. Neyle ilgili kardeşim?
Basit makineler.
Basit makinalarla. Evet, basit makinalarla ilgili. Birinci soruyu ben çözeyim. Şimdi güzel kardeşim bize ne demiş? Çıkrık koluna uygulanması gerekli F kuvveti aşağıdan hangisidir? Şimdi sevgili arkadaşlar, genel olarak ne demiştik kardeşim? Basit makineler iki prensibe göre çalışıyor. Bir ne? Tork. İki, iş enerji. Şimdi şunun yandan görünümü şöyle bir şeydi değil mi? Burada efendime söyleyeyim işte X ağırlığımız var. Şurada F kuvveti uygulanıyor. Burada işte içe doğru arkadaşlar şu şekilde çevirmiş olacağız. Kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu. Bitti. Yani bizim kuvvetin şu dönme eksenine olan uzaklığı ne? 3R. O halde F çarpı 3R eşittir X çarpı 2R. Bu X'e ne demiş kardeşim? 30 Newton ağırlığında demiş. Zaten R'leri sadeleştirelim. X yerine 30 yazalım. 30 çarpı 2 bölü 3. 30 bölü 3 10. 10 çarpı 2 20 diyoruz.